Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni video ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün 70 abone olmamızın şerefini kutlayacağız. Size çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kısa zamanda 40'tık, 50 olduk, 60 olduk, 70 olduk. <laughs> Neyse arkadaşlar, hemen göstereyim size, durun. Kanalıma bir göz atalım, ne var ne yok. Kanalım, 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 kanalım. Arkadaşlar bu arada Goley süper bir etkinlik yaptı. Perşembeden pazara kadar lider modu maçları oynayın. Yenin yenin. Manyak şeyler öyle işte. Lan iki kişi abonelikten çıkmış, ağzına sıçayım. Neyse onlar geriye. 1007 görüntülenme olmuş. Güzel. Kanalı artık değiştireceğim şuralar falan. Arkadaşlar sizi çok seviyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. 70 abone olmadığımız için. Arkadaşlar ben kendim şu videoyu atacaktım. Water Water Flip Challenge. Water Water Flip. La onu söylemeyeyim de. Bunu ben kendim yaptım arkadaşlar. Kapağıyla dik durdu. Telefondan çekmiştim videosunu. Atamadım. Montajlayacaktım. Camtasia'ya girmedi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Size göstermek isterdim. Yemin ediyorum. Attım şöyle. Aa, bu su şişesi. Şöyle durdu. Bakın. Şöyle durdu. Aha. Yemin ediyorum böyle durdu. Vallahi durdu. Şöyle bir denesem mi lan hemen? Deniyoruz. Durmuyor. Aa. Aa, durdu. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım büyük bir aile oluruz. Çok güzel olur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bay bay.